TMMOB Edirne İl Koordinasyon Kurulu tarafından depreme karşı Edirne'deki yapıların durumu ile ilgili basın açıklaması düzenlendi. Gerçekleştirilen basın açıklamasında konuşan TMMOB Edirne İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri Egemen Kurtdere, farklı noktalarda zemin sıvılaşması ve eski binaların depreme karşı analizlerinin yapılması gerektiğini ifade etti.
Ülke olarak gördük ve büyük acılar yaşadık. Bundan sonra daha büyük acılar yaşamamak dileğiyle demek yerine ülkemizin bir deprem kuşağında olduğu gerçeğini kabul ederek, sorularımızı sorarak ve cevaplarını arayarak bilimsel tutumumuzu sürdürmek istiyoruz. Şimdi soruyoruz. Depremden önce sosyal devlet anlayışıyla yerinde ve rantsız kentsel dönüşüm ile eski yapılar yerine sağlıklı yapılar yapılamaz mıydı? Mevzuat açısından fay hatları üzerinde daha katı kurallara yapı ruhsatlarını veremez miydik? Tüm bu uygulamaların yanında mimar ve mühendislik kavramlarının içini boşaltmaya çalışarak, mesleğimizi itibarsızlaştırmaya çalışarak, meslek odalarımızın denetim yetkilerini ellerinden almak yerine odalarımızın bu yetkilerini pekiştirecek yaklaşımlarda bulunamaz mı? Çapında oluşabilecek afetlerle ilgili çalıştay, panel ve bunun gibi etkinlikler sıkça yapılmalı ve TMMOB bileşenleri ve üniversite öğretim üyeleri başta olmak üzere ilgili disiplinlerden uzman katılımcılar davet edilmelidir. Sonuçları da halkımızla paylaşılmalıdır. Bu soruları, sorunları, tespitleri ve önerileri ortaya koyduktan sonra tekrar etmek isteriz ki atılacak her türlü adımda TMMOB Edirne birleşenleri olarak üzerimize düşeni yapmaya hazır olduğumuzu beyan ederiz. Yaşanan büyük yıkımda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza saygıyla anıyor, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bizim tahminimize göre Edirne ilçelerinde 10 bine yakın imar barışından yararlanan bina ama yapısını bilmediğimiz, tartışamadığımız binalar var. Özellikle bu imar barışından yararlanan binaların çok sıkı gözden geçirilmesi, incelenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Arkadaşlarım da herhalde aynı fikirdedirler. Onlar da büyük bir risk teşkil ediyorlar. Bir balkon kapatmadan bahsetmiyorum. Ya onlar masum şeyler ama kat çıkmış gördüğümüz kadarıyla iki katlı bina iki kat çıkmış imar barışından yararlanıyor. O bina mutlaka incelenmeli. Yani projeye uygun hale getirilmeli. Gerekirse güçlendirilmeli diye düşünüyorum. Edirne ve çeperlerinde bazı Musabeyli ve İskender köyler taraflarında yine tarım arazileri, birinci derece tarım arazileri için imara açılma hazırlıkları var.
Bunları görüyoruz, yaşıyoruz. Bir hareketlenme var. Bunlarda da özellikle şunu söylüyoruz. Mühendislik, mimarlık hizmetleri alınmadan bu yöreler imar planlarına dahil oluyor. Bu konuda da uyarıyoruz. Gerçekten bu yerler imara açılırken ihtiyaç var mı? Zemin durumu ne? Bunların çok iyi araştırılması gerekiyor. Bu konuların ileriki günlerde bir panelle, bir forumla TMMOB tarafından gündeme getirileceğini söylemek istiyorum.